Sayın Valim. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Hadi bismillah.
Sen de geçersin.
O küçük ağırlık bunu taşıyabiliyor.
Saymam gerekiyor. Basamakları kaç sence? Bravo. Yüzler basamağına kaç tane halat? Beşgen. Beşgen. Bana halatla eksik olan parçayı yapar mısın? Şekli yapar mısın? Şimdi taşı elin, eline alır mısın? Şöyle karşıya geçelim, atalım. Bir, istediğin şekilde atabilirsin. Biraz da geriye çıkabilirsin.
Sayın Bakanım, doğal malzemelerle e, çocuklarımızın yaptığı, evet, ağaç etkinliği, taşları kullanarak yaptıkları. E,
Bu ne?
Söyleyebilirsin.
Kelebek çok güzel olmuş ama harika olmuş.
Ne yapayım hocam?
Hocam, Müsaade eder misin?
Değil mi hocam?
Çok güzel olmuş bunlar. Aferin size.
Örtülü toprak, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.
Tamam, dikkat edin, dikkat edin. Çoğunu değiştik.
Evet. Ee, bunlar biraz şey değil, yani değil. Yani ha, evet, onları çocuklar işte normal bıçakla kazıyorlar. Ondan sonra
O zaman da başlayalım. Biraz daha geri. Dik. Evet, tekrar.
Olmadı, tekrardan alıyoruz.
Tekrar hadi. Sakin.
Evet, ikinci topa. İkinci topa. Olmadı, düzeltiyorsunuz önce, düzeltiyorsunuz.
İki tane atalım.
Uzanma.
Üzerini çok az kapatıyoruz.
Uzanma.
Ve can suyu veriyoruz.
Eki, ekiyorlar.
At bakayım, hadi göster.
Arkadaşlar.
Avcı bir balık.
Harika. Harikasınız. Devam edelim. Merak ediyorum ben. Siz merak ediyor musunuz? Benim de var, benim de var. Evet.
Kolay gelsin. Çok güzel, harika.
Bir daha çekelim.
Evet değerli arkadaşlar, sevgili meslektaşlarım, bugün dünyanın en büyük televizyonlarından birisi olan Doğa ve Fen Televizyonu'ndayız. Ve bugün burada olmaktan inanılmaz mutluyum. Öğretmen arkadaşlarımızın çok yüksek bir fedakarlıkla, gerçekten büyük bir özveriyle ortaya koydukları bu projenin bütün Türkiye'de ilçeler seviyesinde olması benim en büyük hayalim. Ve bu hayalimin bu şekilde somuta in, e, getirilmiş olması, hayata geçirilmiş olması benim açımdan son derece sevindirici. Ve bunu bir fikir olarak yaşamak, fikir olarak duymak elbette önemli bir konu ama bunu gerçekten yapmış olmak ve burada çocukların e, yaşantılarını görmek, deneyim kütüphanelerinin nasıl zenginleştiğini fark etmek inanılmaz kıymetli. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ortamı bu şekilde güzelleştirip doğayla iç içe, doğayla barışık bir şekilde eğitimin aslında nasıl olabileceğini dünya çapında bir e, örnek olarak göstermişiz. Kim istiyor şimdi? Evet, al bakalım bu senin. Gel sana da.
Tamam hadi.
Bu da senin.
Tamam hadi. Ben çıkayım.
Erdem dışına yok ama e, niyetimiz, projemiz Türkiye'nin her noktasında doğal içecek bir limon şubesi olsun. Yerli ve milli içecek olarak biz de dünyanın bütün ülkelerinin bütün yaylalarında nasıl
Abi benim için
Sıcaktan etkilenmeyen
Ablacığım yatay çek. Kimse almıyor öyle.
Yine
Çekiyorum hocam.